Bugün sizlerle Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi birinci ünitesini anlatacağım. Öncelikle bu derste hangi üniteleri göreceğiz onları bahsedeyim. Bir Kahraman Doğuyor ünitesi, Milli Uyanış ve Bağımsızlık Yolunda ünitesi, atılan adımlar ünitesi, Milli Bir Destan ya İstiklal ya Ölüm ünitesi, Atatürkçülük ve Çağdaşlaşan Türkiye ünitesi, Demokratikleşme Çabaları ünitesi, Atatürk dönemi dış politikası ünitesi ve Atatürk'ün ölümü ve sonrası ünitesini göreceğiz bu sene. Devam edelim. Ne ilerlemiyorsun? Bir ufak bir teknik arıza yaşıyoruz. Tabi canlı yayınlarda olur bunlar. Tekrar baştan alalım. Bir Kahraman Doğuyor ünitesinde neler göreceğiz? Güçlü Avrupa'nın doğuşu ve Osmanlı Devleti, Mustafa Kemal'in hayatı, Mustafa Kemal'in fikir hayatı ve hayatını etkileyen kişiler ve Mustafa Kemal'in askeri hayatı. Şimdi güçlü Avrupa nasıl ortaya çıktı? Onu anlatalım. Avrupa'nın güçlenmesine sebep olan olaylar vardır. Bunlar coğrafi keşifler, Rönesans reform, aydınlanma çağı, Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı ve sömürgecilik. Bu olaylar Avrupa'nın güçlenmesine sebep oldu. Coğrafi keşiflerden başlayalım. Osmanlı Devleti'nin ona başlamadan önce Osmanlı Devleti'nin parçalanmayı önleme çabaları var. İşte Gülhane Hattı Hümayun Fermanı'nın imzalanması, ilan edilmesi gibi. Tanzim Islahat Fermanı'nın ilan edilmesi gibi. Birinci ve ikinci Meşrutiyet'in ilanı ve Kanuni Esası'nın yayınlanması gibi. Osmanlı'nın dağılışını önlemeye çalışan fikir akımları var. Osmanlıcılık, Batıcılık, İslamcılık, Batıcılık ve Türkçülük. Coğrafi keşifler nedir? Bunları daha önce 7. sınıfta gördüğünüz için şöyle bir hatırlatayım dedim. Gelişen pusula ve gemilerin etkisi, matbaanın gelişmesiyle basılan haritalar, yeni ticaret yolu bulma isteği gibi sebepler coğrafi keşiflere sebep olmuştur. Sonuç olarak yeni yerler ve ticaret yolları bulundu. Bulunan yerlerde yeni ürünler ve tarım ve yeraltı yerüstü kaynakları keşfedildi. Keşif sayesinde Avrupa'da burjuva adı verilen sınıf ortaya çıktı. Coğrafi keşifler İspanya ve Portekiz'de ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Tabi bu coğrafi keşifler sayesinde burjuva adı verilen sınıfın ortaya çıkması ve bu sınıfın bilimde ve sanatta bir takım gelişme, bilim ve sanat adamlarını desteklemesi neye sebep olacak? Rönesans'a.
Matbaanın gelişmesiyle beraber kitapların çokça basılması, Antik Roma ve Yunan eserlerinin incelenmesi, coğrafi keşiflerle zenginleşen ve burjuvanın bilime ve sanata ve edebiyata destek vermesi gibi sebepler Rönesans'a sebep olmuştur. İtalya'da başlayan Rönesans bilimde buharlı makinelerin icadına yol açmıştır. Sanatta ve edebiyatta özgür düşüncenin önünü açmıştır. Rönesans'ın etkisiyle İncil milli devletlere çevrilmiş. Bu milli devletlere çevrilen İncil'de anlatılan Hristiyanlık ile Papalığın anlattığı Hristiyanlık arasında fark olduğunu anlayan Martin Luther 93 maddelik bir protesto metni yayınlamış kiliseye karşı. Bu olayda reform denir. Reform hareketinin en önemli etkisi kilisenin etkisini kaybetmesi ve laikliğin ve özgür düşüncenin önünün açılmasıdır. Yani reform hareketinin en önemli sebebi kilisenin etkisini kaybetmesi, laikliğin ve özgür düşüncenin önünün açılmasıdır. Aydınlanma çağı 18. Yüzyılda Avrupa'da Rönesans'ın ve reformun etkisiyle ortaya çıkan bir akımdır. Akılcılığın ve özgür düşüncenin eseridir. Bu dönemde yaşayan filozoflar devlet yapısını eleştiren, toplumların hak ve sorumluluklarını anlatan eserler kaleme almıştır. Bu durum Fransa'da Fransız İhtilali'ne zemin hazırlamıştır. Fransız İhtilali 1789'da Fransa'da gerçekleşti. Eşitlik, hak, adalet, demokrasi, cumhuriyet ve milliyetçilik gibi kavramların doğmasına sebep oldu. Bu durum ise Osmanlı ve Avusturya Macaristan gibi çok uluslu devletleri zor duruma düşürdü. Çünkü milliyetçilik akımı her milletin kendi milli devletini kurması fikrini gündeme getirmişti. Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı milliyetçilik akımı Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebeplerinden biridir. Sanayi İnkılabı İngiltere'de buharlı makinenin icat edilmesiyle başladı. Buharlı makineler fabrikaların kurulmasına sebep olmuştur. Sadece fabrikaların değil, aynı zamanda buharlı gemilerin ve trenlerin ortaya çıkmasının da önünü açmıştır. Sanayi devrimi. Fabrikaların kurulması ham madde ve pazar ihtiyacını ortaya çıkarmıştır. Bu durumda sömürgeciliğin doğmasına sebep olmuştur. Sömürgecilik ise Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebeplerindendir. Evet. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz.